Cumhurbaşkanlığı tarafından açıklanan üniversitelerin tatil edilmesi sonrasında Düzce Üniversitesi'nde öğrenim gören öğrenciler memleketlerine dönmeye başladı. Düzce Otogarı'nda yoğunluk oluşturan öğrenciler için Düzce Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ne bağlı Gençlik Merkezi oluşturulan sağlık timi ile otogarda uygulama yaptı. Sağlık timindeki gençler koronavirüs riskine karşı Düzce Otogarı'nda halk ve öğrencileri bilgilendirmek adına broşür dağıtımı gerçekleştirdi. Ayrıca el dezenfektanı uygulaması da yapan sağlık timi otogarda bulunan herkese dikkatli olması çağrısında bulundu.
Ben çıkayım sonra.
Bülent, bir tane otobüsün içine de girelim.